Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, yapımı çok basit, çocukluğumuzun ve küçük çocuklarımızın çok sevdiği harika bir mantar kurabiye tarifi vermek istiyorum. Arkadaşlar burada 250 gram kadar margarin var. Dilerseniz tereyağı ekleyebilirsiniz. Oda sıcaklığına getirdim. Ben margarinle yapıyorum. Dediğim gibi dilerseniz eğer tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Ölçüm tam 1 çay bardağı. 1,5 su bardağı böyle pudra şekerim var. Toplam 1,5 su bardağı kullanıyorum. Benim ölçüm 1,5 su bardağı, bu bardağın ölçüsü. 2 adet yumurta kullanıyorum. Ben bütün malzemelerimi oda sıcaklığına getirdim. Bunu belirtmek istiyorum. Öncesinden 2-3 saat öncesi kadar çıkardım. Yumurtamızı koyduk, pudra şekerimizi koyduk, margarinimizi ve sıvı yağımızı koyduk. Şimdi nişastasını ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki böyle kıyır kıyır ağızda dağılan aynı un kurabiyesi gibi kıvamda istiyorsanız nişastayı biraz fazla eklersiniz. Ama yok çok da fazla olmasın istiyorsanız, yani çok kıyır kıyır olmasın, dağılmasın diyorsanız az ekleyebilirsiniz. Şimdi ben 3 su bardağı kadar mısır nişastası ekleyeceğim. Buğday nişastası da olur. Şu an 1 su bardağını ekledim. İkinci su bardağı nişastamı da ekledim. Üçüncü su bardağı nişastamı da ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı un ekleyeceğim. Unun devamı gelecek ama ben vanilin ve kabartma tozu ekleyeceğim için unumu önceden ekliyorum. Üzerine şöyle bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Şimdi bunu şöyle güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Dediğim gibi şu an sadece bir su bardağı un ilave ettim. Acele etmeyeceğim unda. Önce şurayı şöyle bir güzelce yoğurayım. Ondan sonra kıvamına göre un ilavesinde bulunacağız. Acele etmeyelim. İyice şöyle güzelce bir homojen kıvama getirelim. Arkadaşlar şöyle iyice yoğurdum gördüğünüz üzere. Şimdi yanıma şöyle bir su bardağı kadar un alıyorum. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Böyle kıvam olana kadar birden koymak istemiyorum. Çünkü kıvam yavaş yavaş olmaya başladı. Çok sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Oldukça yumuşak olacak hamurumuz. Tabi ele de yapışmayacak. Yavaş yavaş ekleyerek ölçümüzü bulacağız. Şu şekilde yoğuruyorum. Şu ana kadar toplamda 2 su bardağı un kullandım. Gerek duyarsam biraz daha ilave edeceğim.
Arkadaşlar ben tekrardan bir su bardağı daha un koydum. Yani 3 su bardağına yakın şu kadar bir ölçü kaldı. Yani bir parmak eksik kadar kıvamım oldu. Zaten nişastalı hamur olduğu için hani çok kalın sert bir hamur olmayacak. Ben şimdi size kıvamını göstereceğim hemen. Böyle sakız gibi kıvamda bakın. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın bu şekilde. Çünkü nişastalı olduğu için siz ne kadar un koyarsanız daha da böyle yumuşak olur. Yani 3 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde hamurumu yaptım. Şimdi şekil vermeye geçelim. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Çok büyük olmayacak arkadaşlar. Yani ne ceviz büyüklüğünde ne de cevizden çok küçük olacak şekilde. Bakın şu boy ideal. Çünkü hani daha kabaracağı için. Bakın bu şekilde. Ben böyle bu kadar şekil veriyorum. Çünkü hani ister istemez kabartma tozu olduğu için çok da büyük olmasını ben hiç sevmiyorum. Böyle minik lokmalar halinde. Çünkü oğlumun beslenmesine de koyuyorum. Okula giderken götürüyor. Çok kaba durmasın. Böyle elimde güzelce yoğuruyorum. Arkadaşlar ben şimdi tepsimin bir tanesini bu şekilde yaptım. Daha hamurum var. Yani yaklaşık 2 tepsi kadar bir hamurum çıkıyor. Şöyle 2 yemek kaşığı kakaomu koydum. Şöyle bir tane maden suyu şişesi var elimde. Şu şekilde reklam olarak vermek istemiyorum markası gözüktüğü için. Şöyle kakaosunu etrafını buluyorum. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ortalarına şu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. Hepsini çok da bastırmayalım. Hafiften şöyle pıtlatsak yeter. Bu aşamada fırınımızı şu an çalıştırdım. 180 derece alt üst fansız ayara getirdim. Şu an fırınımda ısınıyor. Mutlaka önceden ısıtılmış fırına atın arkadaşlar. Yoksa taş gibi olur hamurunuz, kurabiyeleriniz. Evet, şekil vermesi çok eğlenceli değil mi? Şöyle bir kakaoya batırıyorum. Kurabiyeme geçiriyorum. Deneyen herkesten hep tam not alıyor bu tarifi. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyenlerden de yorum bekliyorum bu arada.
Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz üzere şeklini verdim. Şimdi 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Haydi bakalım pişsin, ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet sevgili takipçilerim, kurabiyelerimiz pişti. Birazcık soğumasını bekledim. Şöyle servis tabağına sizler için aldım. Şöyle gösteriyorum. Çok fazla pişirmedim. Şu altı hafiften kızarsa yeterli olacak çünkü o kıvam benim için. Şöyle göstereyim. Zaten oldukça da güzel bir şekilde kabardı. Arkası da bu şekilde. Altı pişti, içi de pişti. İyice soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere tarifimiz bu kadar. Oldukça da kolay ve pratik. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.